Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah Kur'an-ı Kerim'de bize Lokman Aleyhisselam'ın oğluna nasihatını haber veriyor. Şüphesiz ki o nasihat sadece Lokman Aleyhisselam'ın oğlu için değil, kıyamete kadar tüm Müslümanlar için geçerli. Lokman Aleyhisselam'ın oğluna nasihatı şöyledir. Lokman oğluna öğüt verirken ona şöyle dedi. Sevgili oğlum, Allah'a ortak koşma. Çünkü ona ortak koşmak kesinlikle çok büyük bir haksızlıktır. Biz insana anne babasıyla ilgili öğütler verdik. Annesi güçten kuvvetten düşerek onu karnında taşımıştır. Çocuğun sütten kesilmesi iki yıl içinde olur. Bunun için ey insan, hem bana hem anne babana minnet duymalısın. Sonunda dönüş yalnız banadır. Eğer anne baban hakkında bilgin olmayan bir şeyi bana ortak koşmak için seni zorlarlarsa bu durumda onlara uyma ama yine de onlara dünyada iyi davran. Yüzünü ve özünü bana çevirenlerin yolunu izle. Sonunda dönüşünüz yalnız banadır. O zaman yapıp ettiklerinizin sonucunu size bildireceğim. Lokman, sevgili oğlum dedi. Yaptığın iş bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa, bir kayanın içinde saklansa veya göklerde yahut yerin dibinde bulasa yine de Allah onu açığa çıkarır. Kuşkusuz Allah her şeyi bütün gizlilikleriyle bilir. O her şeyden haberdardır. Yavrucuğum, namazını özenle kıl, iyi olanı emret, kötü olana karşı koy, başına gelene sabret. İşte bunlar kararlılık getiren işlerdendir. Gurura kapılarak insanlara burun kıvırma, ortalıkta çalım satarak yürüme. Unutma ki Allah gurura kapılıp kendini beğenen hiç kimseyi sevmez. Yürüyüşünde ölçülü ol, sesini yükseltme. Çünkü seslerin en çirkini eşeğin anırmasıdır. Lokman suresi on iki ve on dokuzuncu ayetler arası. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ben Cevami'ül Kelim ile gönderildim buyurmuştur. Cami toplayıp bir araya getiren, kelime de söz demektir. Cevami caminin, kelim de kelimenin çoğuldur. Cevami'ül Kelim az sözle çok şey anlatmak, az sözle fazla mana anlatmak demektir. Peygamberimiz Aleyhisselam kısa cümlelerle yoğun manalı konuşurdu. Bu sebepten binlerce hadis şerhi kitapları var. Onun bir cümlesini açıklamak için alimler onlarca, yüzlerce sayfa doldurmuşlar. Örneğin ameller niyetlere göredir. Allah'a inanın de sonra dosdoğru ol. Sizi neden men ettiysem ondan kaçınınız. Neyi de emrettiysem gücünüzün yettiği oranda onu yerine getiriniz hadisleri gibi. Lokman Aleyhisselam'ın nasihatlerini biz açıklamayalım. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın benzer hadisleriyle birlikte tek tek inceleyerek anlamaya çalışalım.
Lokman Aleyhisselam, sevgili oğlum Allah'a ortak koşma, çünkü ona ortak koşmak kesinlikle çok büyük bir haksızlıktır demişti. Peygamber Aleyhisselam da şunları buyurmuştu. Her kim Allah'a bir şeye ortak koşarak ölürse cehenneme girer. Bir mümini kasten öldüren kimse veya Allah'a inkar etmiş olarak ölen kimse hariç Allah'ın her günahı bağışlayacağı umulur. Cebrail bana gelerek şu müjdeyi verdi. Ümmetinden kim Allah'a şerik, ortak koşmadığı halde ölürse cennete girer. Bunun üzerine ona dedim ki zina da etse, hırsızlık da yapsa, cevabını ver, cevap verdi. Evet, zina da etse, hırsızlık da yapsa. Bu soruyu üç defa sordum. Her defasında aynı cevap verdi. Size en büyük günahın ne olduğunu söyleyeyim mi diye sorunca ashab-ı kiram evet buyurur ya Resulallah Aleyhisselam dediler. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselam Allah'a ortak koşmak ve ana babaya saygısızlık etmektir buyurdu. Allah katında en büyük günah nedir diye sorulunca seni yarattığı halde Allah'ın bir denginin olduğunu kabul etmendir buyurdu. Peygamberimiz Aleyhisselam ümmetin sadece Allah'a açıkça şirk koşmamak konusunda değil, gizli şirkten sakınmaları için de uyardı. Ümmetim için en çok korktuğum şey Allah'a şirk koşmaktır. Ama dikkat edin, aya, güneşe veya putlara tapacaklar demiyorum. Fakat Allah'ın rızasının dışındaki gayeler için harekette bulunacaklar ve gizli şehvet yani riya ve gösteriş duygularını taşıyacaklar demek istiyorum. Sizin için en çok korktuğum şey küçük şirktir. Hazır bulunanlar ya Resulallah Aleyhisselam küçük şirk nedir diye sordukları zaman Peygamberimiz Aleyhisselam şöyle devam etmiştir. Küçük şirk riya yani gösteriştir. Ahiret günde insanlara amellerinin karşılığı verildiği zaman Allah diyecek ki dünya hayatındayken kendileri görsün diye riya ve gösteriş yaptığınız kişilerin yanına gidin. Bakın onların yanında herhangi bir karşılık bulacak mısınız? Kıyamet günü aleyhine hüküm olunacak halkın birincisi şehit edilen bu adam olacaktır. O kimse Allah'ın huzuruna getirilir. Allah ona verdiği nimetlerini bir, bir anlatır. O da bunları bilir ve hatırlar. Yüce Allah bu nimetlerin arasında ne yaptın diye sorar. O kişi senin rızan için savaştım ve nihayet şehit oldum diye cevap verir. Yine Allah, Yüce Allah yalan söylüyorsun. Fakat sen hakkında kahraman denilsin diye savaştın. Bir rivayete göre Allah'ın emri üzerine o kişi yüzüstü sürüklenerek cehenneme atılır. İkinci olarak da ilim öğrenmiş, başkalarına da öğretmiş ve Kur'an okumuş bir huzuru ilahiye getirilir. Yüce Allah ona da verdiği nimetlerini tek tek anlatır. O da bunları anlar. Allah ona bu nimetlerin arasında bulunurken ne yaptın diye sorar. O şu cevap verir. Senin rızan için Kur'an'ı, ilmi öğrendim ve başkasına öğrettim. Yüce Allah ona da şöyle der. Sen yalan söylüyorsun. Fakat sen Kur'an'ı ilmi riya ve gösteriş için sana alim, güzel okuyor densin diye okudun, öğrendin. Nitekim senin için bu övgüler yapıldı. Allah'ın üzerine, emri üzerine o da sürüklenerek cehennem ateşine atılır. Üçüncü olarak Allah'ın kendisine geniş çapta zenginlik ve çeşitli maldan verdiği biri getirir.
Allah buna da verdiği nimetleri ayrı ayrı anlatır. O da bu nimetleri kabul eder, hatırlar. Yüce Allah ona da şunu sorar. Bu nimetlerin arasında bulunurken ne gibi hayırlı işler yaptın? O da şöyle cevap verir. Senin rızan için sevdiğin her türlü yola para harcadım. Maddi yönden yardımında bulunmadığım hiçbir şeyi bırakmadım. Yüce Allah ona da aynı şekilde cevap verir. Sen yalan söylüyorsun. Aslında sen bunları sana cömert denilsin diye yaptın. Riya ve gösterişte bulundun. Beklediğin medih ve övgülere de kavuştun. O da Allah'ın emri üzerine yüzüstü sürüklenerek cehennem ateşine atılır. Lokman Aleyhisselam, sevgili oğlum dedi. Yaptığın iş bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa, bir kayanın içinde saklansa veya göklerde yahut yerin dibinde bulunsa yine de Allah onu açığa çıkarır. Kuşkusuz Allah her şeyi bütün gizlilikle bilir. O her şeyden haberdardır. Peygamberimiz Aleyhisselam da şunları buyurdu. İyilik gönlünü huzura kavuşturan ve içinden silen şeydir. Kötülük ise insanlar sana fetva verseler bile gönlünü huzursuz eden ve içinde kuşku bırakan şeydir. Kardeşini güler yüzle karşılamaktan ibaret bile olsa hiçbir iyiliği hoş, hor görme. Şüphesiz ki Allah hiçbir müminin işlediği iyiliği karşılıksız bırakmaz. Mümin yaptığı iyilik sebebiyle hem dünyada hem de ahirette mükafatlandırılır. Kafire gelince dünyada Allah için yaptığı iyilikler karşılığında kendisine rızık verilir. Ahirete vardığında ise kendisine mükafatlandıracağı herhangi bir hayrı kalmaz. Allah bir köpek yüzünden ahlaksız bir kadını affedip cennetine aldı. Köpek bir kuyunun başında susuzluktan dili sarkmış bir vaziyette solup dururdu. Tam o esnada oradan geçmekte olan bu kadın köpeğin halini görünce dayanamadı. Hemen belinden kemerini çıkarıp ayakkabısına bağladı. Bununla kuyudan su çıkarıp köpeğe içirdi. Böylece köpek ölümden kurtuldu. İşte bu kadının bir köpeğe karşı bu davranışı onun affına vesile oldu ve Allah onu cennetine koydu. Bir kadın bir kedi yüzünden cehenneme girdi. Ne o kediye yedirdi içirdi ne de salıverdi ki dışarıda avlansın. Ve kedi açlıktan öldü. O kadın da bu yüzden cehenneme girdi. Allah'ın çizdiği sınırlara riayet ederek İslam yaşamına dikkat gösterenlerle riyakarlık ve riyacılıkla Müslüman geçenlerin durumu denizdeki bir birinin alt ve üst katını kura çekerek bir geminin alt ve üst katını kura çekerek paylaşan insanların durumuna benzer. Bunlardan kimisi geminin alt kısmında, kimi de üst kısmına düşer. Aşağıdakiler su almak için yukarı inip çıkarlarken yukarıdakilerin üzerine su sıçrattılar. Bunun üzerine yukarıdakiler şöyle dediler. Yukarıya çıkarak bizi eziyet etmenize müsaade etmeyeceğiz. Aşağıdakiler de şöyle derler. Biz de geminin alt kısmından bir delik açarak suyumuzu oradan alırız. Eğer üsttekiler alttakileri yapacakları bu işten el çektirmezlerse hepsi birden boğulup ölürler. Onlara engel olurlarsa hepsi birden kurtulurlar.
Allah'ım beni iyilik yaptıkları zaman sevinç duyan, kötülük yaptıkları zaman da bağışlanma dileyen kullarından eyle. Lokman Aleyhisselam, yavrucuğum namazını özenle kıl, iyi olanı emret, kötü olana karşı koy, başına gelene sabret. İşte bunlar kararlılık gerektiren işlerdendir demişti. Peygamber Aleyhisselam bu konuda şunları söylemişti. Ne dersiniz? Birinizin kapısının önünde bir nehir olsa da o kimse her gün bu nehirde beş defa yıkansa kirinden bir şey kalır mı? Beş vakit namaz işte bunun gibidir. Allah beş vakit namazla günahları silip yok eder. Muhakkak kişiyle şirk ve küfür arasında namazın terki vardır. Namaz kılmayanın dini sağlam değildir. Dinde namazın yeri vücutla başın yeri gibidir. Büyük günahlardan kaçıldığı müddetçe beş vakit namaz ile iki cuma aralarında işlenen küçük günahlara kefarettir. Bir Müslüman farz namazın vakti geldiğinde güzelce abdest alır, huşu içinde ve rükûnu da tam yaparak namazını kılarsa büyük günah işlemedikçe bu namaz önceki günahlara kefaret olur. Bu her zaman böyledir. Kul namaza durduğunda bütün günahları getirilir, başı ve omuzları üzerine konulur, rükû ve secdeye gittikçe dökülür, o insandan ayrılır. İnsanlar ezan okumanın ve namazda birinci safta bulunmanın ne kadar faziletli olduğunu bilselerdi, sonra bunları yapabilmek için kura çekmek zorunda kalsalardı, kura çekerlerdi. Şayet camide cemaate erken yetişmenin ne kadar faziletli olduğunu bilselerdi, birbiriyle yarışa girerlerdi. Eğer yatsı namazı ile sabah namazındaki fazileti bilselerdi, emekleyerek ve sürünerek de olsa bu iki namaza gelirlerdi. Rükûları, secdeleri, abdestleri ve vakitlerine riayet ederek beş vakit namazı kılmaya devam eden ve bu beş vakit namazın Allah katından gelen bir emri hak olduğunu kabul eden kimse cennete girer. Kıyamet günü kulun ilk hesaba çekilecek şey namazıdır. Eğer bunu tam olarak yapmışsa ne âlâ. Ama farz namazını tamam değilse Yüce Allah kulumun nafilelerine bakın buyurur. Eğer nafile namazı bulunursa onunla farzları tamamlayın buyurur. Yüce Allah şöyle buyurdu. Senin ümmetine beş vakit namazı farz kıldım ve onları vaktinde ve hakkını vererek kılanları cennete koyacağımı kendi katımda vaat ettim. Namazları düzenli kılmayanlar için ise katımda böyle bir vaat yoktur. Namaz devam eden kimse için kıyamet gününde nur, delil ve kurtuluş sebebi olur. Namaz devam etmeyen ise kıyamet günü nuru, delili ve kurtuluşu olmayacak. O kişi kıyamette Karun, Firavun, Haman ve Übey İbni Halef'le beraber olacaktır. Muhakkak ki sizden biri namaz kılarken aslında Rabbi ile özel olarak konuşmaktadır. Farz namazını bilerek geçiren kimse ailesini ve malını kaybetmiş gibidir. Kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Şayet eliyle değiştirmeye gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Diliyle değiştirmeye de gücü yetmezse kalbiyle düzeltme cihetine gitsin ki bu imanın en zayıf derecesidir.
Peygamberimiz Aleyhisselam bir kabrin başında ağlamakta olan bir kadına rastladı ve Allah'tan kork ve sabret dedi. Kadın git başımdan, başıma gelen musibeti sen yaşamadın diye cevap verdi. Peygamberimiz Aleyhisselam'ı tanımıyordu. Kendisine onun Peygamberimiz Aleyhisselam olduğu söylendi. Bunun üzerine kadın Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kapısına gitti. Kapıda bekleyen herhangi bir görevli de yoktu. Peygamberimiz Aleyhisselam yanına girdi ve seni tanıyamadım dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam da sabır ancak musibetin ilk başa geldiği anda olmalıdır buyurdu. Bir Müslümana herhangi bir musibet, bir sıkıntı, bir keder, bir üzüntü, bir eziyet, bir gam dokunsa, hatta kendisine bir dikilen bile batarsa mutlak Allah bunları onun günahlarına kefaret yapar. Müminin durumu ne hoştur. Her hali kendisi için hayırlıdır. Bu durum yalnız mümine mahsustur. Başına sevinecek bir hal geldiğinde şükreder. Bu onun için hayır olur. Başına sıkıntı gelecek olursa ona da sabreder. Bu da onun için hayır olur. İnsanlar bir arada yaşayan ve onların eziyetlerine sabreden mümin, insanlarla bir arada yaşamayan ve onların eziyetlerine sabreden müminden daha büyük ecre nail olur. Mümin bir kulun dünyada sevdiği dostunu aldığı zaman o kimse sabrederse ve Allah'tan ecir beklerse onun karşılığı cennettir. Kim sabrederse Allah ona dayanma gücü verir. Kimseye sabırdan daha hayırlı ve daha geniş bir ikram verilmemiştir. Allah Teala bir kulunun iyiliğini dilerse onun cezasını dünyada verir. Eğer bir kulunun kötülüğünü dilerse günahı karşılığı onu dünyada cezalandırmaz. Kıyamet gününde cezasını tam olarak verir. Mükafatın büyüklüğü sıkıntının büyüklüğü nispetindedir. Allah Teala bir topluluğu severse onları sıkıntıya uğratır. Kim haline razı olursa Allah da ondan razı olur. Kim de başına gelenden dolayı öfkelenirse gazaba uğrar. Güçlü kimse insanları güreşte yenen değil, bilakis öfke anında kendisine hakim olandır. Lokman Aleyhisselam oğluna gurura kapılarak insanlara burun kıvırma, ortalıkta çalım satarak yürüme, unutma ki Allah gurura kapılıp kendini beğenen hiç kimseyi sevmez dedi. Peygamber Aleyhisselam da ümmetine bu konuda şunları nasihat etti. İnsana günah olarak Müslüman kardeşini küçük görmesi yeter. Kalbinde hardal tanesi kadar iman olan hiç kimse cehenneme girmez. Kalbinde hardal tanesi kadar kibir bulunan hiç kimse de cennete girmez. Elbisesini kibirle yere sürüyen kimseye Allah merhamet nazarıyla bakmaz. Bir kimse kibirlene kibirlene sonunda zalimler grubuna kaydedilir. Böylece zalimlere verilen ceza ona da verilir. Lokman Aleyhisselam oğluna yürüyüşünde ölçülü ol, sesini yükseltme çünkü seslerin en çirkini eşeğin anırmasıdır demişti. Peygamber Aleyhisselam da bizlere şunları tembih etti. Özür dilemek zorunda kalacağın bir sözü söyleme. Kim bana iki çenesi arasındaki diliyle iffet ve namusunu koruma sözü verirse Ben de ona cennet sözü veririm. Şüphesiz ki Allah Teala sığırın ot yerken ağzında evirip çevirdiği gibi sözü ağzında evirip çevirerek lugat paralayan kimselere buğz eder. Yarım hurma vermek suretiyle olsa cehennemden korunun. Bunu da bulamayan hiç olmazsa güzel bir sözle cehennemden korunsun. Allah'a ve ahiret gününe inanan, inanan ya hayır söylesin ya da sussun. Kendisini doğrudan ilgilendirmeyen şeyi terk etmesi kişinin iyi Müslüman oluşundandır. Kul iyice düşünüp taşınmadan bir söz söyleyebilir de bu yüzden cehennemin doğu ile batı arasından daha uzak bir yerine düşer gider. Her duyduğunu nakletmesi kişiye yalan olarak yeter. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın konuşması her dinleyenin rahatlıkla anlayabileceği şekilde açıktı. Konuştuğu zaman onun kelimelerini saymak isteyen sayabilirdi. Vaktiyle kendi beğenmiş bir adam güzel elbisesini giymiş, saçını taramış, çalım satarak yürüyordu. Allah Teala onu yerin dibine geçiriverdi. O şahıs kıyamete kadar debelenerek yerin dibini boyamaya devam edecektir. Size cennetlikleri haber vereyim mi? Onlar hem zayıf oldukları hem de hak, halk tarafından zayıf görüldükleri için kimsenin ehemmiyet vermediği, fakat şöyle olacak diye yemin etseler isteklerini Allah'ın gerçekleştireceği kimselerdir. Size cehennemliklerin kimler olduğunu haber vereyim mi? Bütün katı kalpli, kaba cimri ve kurularak yürüyen kimse kibirliler, kimselerdir. Evet, hiç şüphesiz ki Allah Lokman Aleyhisselam'ın oğluna nasihatini Kur'an-ı Kerim'de biz öğrenelim ve o nasihatlere uyalım diye verdi. Lokman Aleyhisselam'ın oğluna nasihatini Peygamber Aleyhisselam'ın hadisleriyle açıkça öğrendik. Öyleyse bize düşen bundan sonra bu nasihatleri aklımıza tutup hayatımızı ona göre yaşamaktır. Velhamdülillah.